Aşırı tuz tüketiminin sağlığa zararları. Bu videonun amacı fazla tuzun sağlığımıza zararlarını anlatmak ve tuz tüketimini azaltmanın önemini vurgulamaktır. Tuz sofralarımızın vazgeçilmezi ve yemeklerimizin lezzet kaynağıdır. Ancak fazla tuz tüketimi vücudumuzda önemli sağlık sorunlarına yol açabilir. Dünya Sağlık Örgütü bir yetişkinin günlük tuz tüketimini 5 gram ile sınırlamayı önermektedir. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın 2019 tarihli Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması'na göre Türkiye'deki ortalama tuz tüketimi bu önerinin iki katından fazla olup günde 9,9 grama kadar çıkmaktadır. Tuzun fazla tüketimi böbreklerin de sağlığını olumsuz etkiler. Böbreklerin kanı süzme görevini zorlaştırır. Bu durum böbreklerde zamanla tuz ve minerallerin birikmesine neden olur. Bu birikim böbrek taşı oluşumunu kolaylaştırır. Uzun süreli yüksek tuz alımı ise böbreklerin yapısını ve işlevini bozarak kronik böbrek hastalıklarına yol açabilir. Tuz vücutta su tutar. Bu da kan hacminin artmasına ve dolayısıyla kan basıncının yükselmesine neden olur. Yani tansiyonumuz çıkar. Yüksek tansiyon ise kalp krizi, felç ve damar tıkanıklığı gibi hayati riskler taşır. Fazla tuz, kemiklerden kalsiyum kaybını artırarak kemik erimesi riskini yükseltir. Ayrıca fazla tuz tüketimi mide zarını tahriş ederek mide kanseri riskini artırabilir. Tuzun zararlarından korunmanın en iyi yolu tuz tüketimini sınırlamaktır. Bunun için sofrada tuzluk kullanmayın, hazır ve işlenmiş gıdalardan kaçının, evde yemek yaparken baharat, limon, sirke gibi doğal tatlandırıcılar kullanın. Etiket okuyun ve düşük sodyum içeren ürünleri tercih edin. Etiket okumak, bir ürünün dış paketinde yer alan besin ögeleri tablosunu dikkatlice incelemek demektir. Bu tabloda genellikle 100 gram veya bir porsiyondaki tuz ya da sodyum miktarı yazar. Tuz genellikle sodyum olarak belirtilir. Eğer ürünün 100 gramında 0,3 gramdan az tuz varsa bu düşük tuzlu ürün demektir. 1,5 gramdan fazla ise bu ürün yüksek tuzlu sayılır. Konserve ürünler genellikle uzun raf ömrü sağlamak için tuzla korunur. Bu nedenle yüksek miktarda sodyum içerme eğilimindedir. Özellikle salamura sebzeler, hazır çorbalar, konservelenmiş balık ürünlerinde tuz oranı yüksektir. Tuz tüketimini azaltmak için tuzsuz veya düşük sodyumlu etiketli konserveler tercih edilmeli, mümkünse konserve ürünler suyla durulanarak tüketilmelidir.
Tuz, hayatta önemli bir rol oynar ancak fazlası sağlığımıza ciddi zararlar verebilir. Hepimiz sağlıklı bir yaşam için tuzu sınırlayarak kalp, böbrek ve kemik sağlığımızı koruyabiliriz. Bugünden itibaren sağlıklı bir yaşam için tuzu azaltmaya başlayalım.